E, Batı Şeria'da İsrail askerleri tarafından öldürülen bir aktivist var biliyorsunuz, Ayşenur e, Eygi. Cenazesi Türkiye'ye getirildi. Önce İstanbul'da, ardından da İzmir'de bir tören düzenlendi Eygi için.
Gazzelilere yardım için gitmişti. İsrail askerlerinin kurşunuyla katledilen Ayşenur Ezgi Eygi'nin cenazesi Türkiye'ye tabutta döndü.
Didim ilçesi Merkez Camii'nde kılınacak öğle namazını müteakip Aydın Didim.
İşgal altındaki Batı Şeria'da İsrail askerlerince katledilen Türk aktivist Ayşenur Ezgi Eygi'nin cenazesi önce Azerbaycan'a götürüldü, buradan da uçakla İstanbul'a nakledildi. İstanbul Havalimanı'nda karşılama töreni düzenlendi. Cenaze törenine Büyükelçi Ayşe Sözen Usluer, İstanbul Valisi Davut Gül ve AK Partili başkanlar katıldı. Okunan duanın ardından Eygi'nin cenazesi İzmir'e gönderildi. Burada da karşılama töreni düzenlendi. İzmir Havalimanı'ndaki törene katılanlar arasında C H P Genel Başkanı Özgür Özel de vardı.
Ayşenur bugünün, bu çağın deniz gezmişidir ve bütün solcular gibi, bütün sosyal demokratlar gibi yürekten Filistin davasının arkasındadır. Filistin davası Türkiye'de bütün Türkiye'nin davasıdır. Dostumuza, düşmanımıza doğru tarafta durun, Filistin'in yanında olun ve İsrail'i durdurun diyoruz.
Ayşenur Ezgi Eygi'nin cenazesi cumartesi günü Aydın Didim'de toprağa verilecek.
Devletimiz cinayetin peşini bırakmadığını, soruşturma açtığını öğrendim. Çok mutlu oldum. İnşallah aynı şeyi Amerikan hükümetinden de bekliyorum.